Ama siz zaten bir süredir o çocuklarla ilgili zaten hani bir aksiyon almış.
Bu çok değerli yani. Yani başkasının o kadar önem vermediği şeye. E, şu anda imalatı yapılıyor. E, önümüzdeki bir iki ay içinde size bütünüyle uçağı gösterebiliriz Allah'ın izniyle. Ee, işte on sekiz Mart iki bin yirmi üçte de inşallah ilk uçuşunu emniyetli bir şekilde yapacak. Yani bayağı finişe, çıkışa, bitişe geldik. Tünelin ucuna geldik, çıkışa geldik artık Allah'ın izniyle. Devlet proje açmadan başladık. Evet. Milli Muharip yıllar önce planlandığı zaman aslında önce bir Hürjet vardı, yani jet eğitim uçağı vardı. Biz adına Hürjet biz koyduk. Neden? Hürkuş'un devamı Hürjet olsun diye. Ondan sonra da Milli Muharip vardı. Niye bir silsile var? Çünkü biri daha küçük bir uçak, daha düşük maliyetli, daha yapılabilirliği, daha önce uçması, onun üzerine öğrendiklerimiz var. İkisi de süpersonik, yani aynı klasta, aynı kategoride, biri küçük, biri büyük. Onu yapmamız gerekiyordu. Zaten bunu yapmamızı İsmail Demir Başkanım bana dedi. Ben iki bin altıda <laughs> buraya başladım. İlk konuşmalarımız buydu. Ben ilk yaptığım şuydu. Hürjet'in dosyasını aldım hemen, yani yapılan çalışmaları. Yönetim kurulumuza gittik. Allah razı olsun, yönetim kurulumuz destek verdi. Biz de Hürjet'e başladık. Hürjet'i Milli Muharib'in önüne koyduk. Önünden getirdik onu. Ee, neden? Çünkü orada öğrendiklerimizi Milli Muharebe transfer edeceğiz. Zaten ekipler paslaşıyorlar. Ekip farklı genel müdür yardımcılığı var. Tabii ki Milli Muharip ekibi daha hızlı büyüyor. Şu anda bin tane mühendisi geçtik. İnşallah üç bine gidecek o. Tabii Hürjet'in ekibi o kadar büyük olması gerekmiyor. Ama paslaşılıyor. Dolayısıyla biz aslında yapmamız gerekeni yaptık. Hürkuş'u yapmışız, Hürjet'i bitiriyoruz. Arkasından Milli Muharip gelecek. Zaten sıra buydu. E, bu yoktu süreçte. İsmail Demir Başkanım koyun dedi, koyduk. E, bu arada da e, SİSİK'te bizi onur ettiler, sipariş verdiler. E, tabii sipariş bekliyorduk aslında ama e, iki bin on sekizden beri devamlı projeyi böyle öz kaynakla götürmek o kadar kolay olmuyor. İletişim adına da olmuyor. E, o açıdan bizim için biraz duygusal boyutu da var. Şimdi önce prototipler yapılır. E, dört prototip. Siz o prototipleri e, uçuş testlerinde kullanırsınız. E, ondan sonra da seriye dökersiniz. Bizim serimiz e, tabii ilk yılında altı tane, yedi tane yapılır. Ondan sonraki yılda ayda iki tane, yılda yirmi dört tane yapılır. E, bu şu demek oluyor, e, işte bizim Malezya ihalemiz de iki bin yirmi beşte teslimat içeriyor. E, yani iki bin yirmi beşten sonra iki, her ay iki tane Hürjet buradan hangardan çıkıp müşteriye teslim edilecek demek.
E, ülkeler, insanlar bilgiye çok daha çabuk ulaşabiliyorlar. Şimdi benim gençliğimde, artık biz o kadar genç değiliz. Gençliğimde bir uçak yapabilmesi için o kuruluşta İngilizce olacak ama bir legacy'nin olması gerekiyor. Bir tarihçenin olması gerekiyordu. Daha önceden uçak yapmış, ona göre de kanat tasarlarken stres analizinde, gerim analizinde şöyle bir tane kocaman formül çıkarmış. Bu formülün derivatifini böyle almış, burasını entegre etmiş gibi bilgilere ihtiyaç vardı. O bunun yetmişlerin durumu, yetmişlerde. yetmişten sonra tabii elli sene geçti. Şimdiki yazılımlar çok daha yetenekli. Normal zamanla geliştiler. Şimdi bunları da hani çok meşhur oldu yapay zeka diyoruz ya, artificial intelligence, yapay zeka var. Artık işler daha kolay. O legacy'ye de pek o kadar ihtiyaç kalmadı. Neden? Çünkü ben o bilgisayarda simülasyon yaparken gerçeğe çok yakın sonuç buluyorum. Gidip rüzgar tünelinde test ediyorum, aradaki farkları düzeltiyorum. Artık herkes yapabilir ama yapmak istemeniz gerekiyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayeti olduğu için biz bunları yapıyoruz. Yani, yani böyle sektör bile kendi kendine gelmez, onu da bilin onu. Dirayet gerekiyor, işte finansman gerekiyor, arzu gerekiyor, genç personel gerekiyor. Bunlar oluyor. Hürjet'e biz güveniyoruz. Herkesle yarıştırırız onu. Her ihalede varız. Malezya ihalesinde de varız. Ve gidip anlatıyoruz yetkililerde. Yani böyle bir teklif verip de geri çekilmiş değiliz. En azından bu konuda Malezya'ya üç defa ben gittim. Şimdi dördüncü gidişimi yapacağım. E, konuları anlatmak için. E, ve ürünümüze inanıyoruz. Artık Türkiye'de hangi ülkeye referans verirseniz onun yaptığını yapabilir. Evet. Ama emek vermek gerekiyor, mühendis gerekiyor. on kişi yapamaz, bin kişi yapar, bin kişi yapamaz, on bin kişi yapar. on bin kişi buluruz, bulmak kolay. Yetiştirmek gerekiyor. Onu yapıyoruz zaten biz burada. Ha, bir de şunu bilmesi lazım dinleyicilerimiz. Ee, bir uçak on sene önce tasarlandıysa, ben ona rakip bir uçak tasarlıyorsam on sene sonra benim uçağım ondan iyi olur. Kullandığımız metot aynı, yaklaşımlar aynı ama on sene içinde değişen malzeme teknikleri var, imalat teknikleri var. Onun için son yapılan bir öncesinden iyi olur. Buna herkes inansın. Onun için Malezya ihalesinde varız. İnşallah nasip olur bize. Kampanyamızı yürütüyoruz. Fiyatına da varız, teknolojisine de varız, teslimatına da varız.